Arkadaşlar merhaba hepinize, selamun aleyküm diyelim ve yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Bugün Allahümme Salli'yi okuyacağız. Namazlarımızda hep okuduğumuz Allahümme Salli, Allahümme Barik duaları var. Onların Allahümme Salli duasını inşallah biz Ahmet Bayram'la okuyacağız, talim edeceğiz. Ahmet Bayram'la uykusu mu gelmiş? Ne olmuş? İyi misin Ahmet?
Çok iyi değilim.
Çok iyi değilsin ama şimdi duayı okuyunca çok iyi olacaksın bence.
Evet.
Evet, çünkü dualar insanlara çok iyi gelir, biliyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyacakmışız bugün? Allahümme salli.
Allahümme salli. Bu arada ben arkadaşlara bir şey demek istiyorum.
De bakalım ne diyeceksin.
Kanalıma videoya hem like atmayı unutmayın hem de beğeni yollamayı unutmayın.
Bir de kanalımıza abone olsunlar bari o arada.
Evet, abone olsunlar.
Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar.
Unutmasınlar. Bu arada arkadaşlar, yani şimdi siz diyorsunuz ki bu duaları neden çekiyorsunuz? Diyelim ki öyle diyorsunuz. Yani hasta olanlara şifa göndermek için.
Ya bu duaları okuyoruz o zaman biz, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım okuyalım. Aynı zamanda bu duaları namazda da okuyoruz biz, değil mi Ahmet?
Evet, tabii ki de.
Evet. Peki o zaman Allahümme salli duasını okuyalım. Önce ben okuyayım, sonra sen oku, tamam mı? Hazır mısın? Başlayalım mı? Allahu Ekber.
İlk önce sen okuyacaktın ya.
Ama ayet ayet, cümle cümle.
Evet.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Ekber değil, Ekber.
Uzatarak yapmayayım ben.
Hayır, Ekber diyorsun. Olmaz. Ekber.
Tamam.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli
Allahümme salli.
ala Muhammedin
Allah ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed.
kema salleyte kema salleyte
Kema salleyte
ala İbrahim'e
ala İbrahim'e
ve ala ali İbrahim
ve ala ali İbrahim inneke Hamidin Mecid.
inneke hamidun mecid.
Bu dua bana bir yerden hatırladı.
Bu kadar.
İkinci sınıfta okumuştum ben bu duayı.
Okumuştun. Şimdi yeniden üzerinden geçiyoruz. Bir tazeliyoruz bilgilerimizi. O unuttuklarımızı bir daha hatırlıyoruz, değil mi Ahmet? Hadi bir daha okuyalım o zaman. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli
Allahümme salli
ala Muhammedin
ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed.
kema salleyte
Kema salleyte
ala İbrahim'e
ala İbrahim'e
ve ala ali İbrahim
ve ala Ali İbrahim.
İnneke Hamidun Mecid.
İnneke Hamidun Mecid.
Bir daha okuyoruz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli
Allahümme salli
ala Muhammedin ala
ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed
kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim
kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim İnneke Hamidun Mecid.
İnneke Hamidun Mecid. Sanki ufak ufak ezberler yerine geliyor ha. Taşlar oturuyor yerine. He?
Evet.
Evet. Bir daha okuyalım, daha iyi olacak şimdi. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed
kema salleyte ala İbrahim'e
kema salleyte ala İbrahim'e
ve ala ali İbrahim
ve ala ali İbrahim İnneke Hamidun Mecid.
İnneke Hamidun
Mecid.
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 Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Cümleleri biraz uzatacağız. Yani uzun uzun parçaları biraz uzatacağız, bütünleştireceğiz.
En sevdiğim.
Heh, en sevdiğin senin. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Şunu söyleyeceksin. Allahümme salli ala Muhammedin.
Allah
Allahümme salli ala Muhammedin.
Allah Allah salli.
Allahümme salli ala Muhammedin.
Allah salli
Allahümme salli ala Muhammedin.
Allah salli Muhammed.
Allahümme
Allahümme
salli ala Muhammedin
salli ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed.
ve ala ali Muhammed.
Bir daha alıyoruz burayı. Allahümme
Allahümme
salli ala Muhammedin
salli ala Muhammed
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed
kema salleyte
kema salleyte
ala İbrahim'e
ala İbrahim neydi?
ala İbrahim'e
Ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim
ve ala ali İbrahim. Sonu neydi? İnneke hamidun mecid.
İnneke hamidun mecid.
Heh, bak biraz toparladık cümleleri. Şimdi bir daha topluyoruz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammedin
Allahümme salli ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e
kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim
ve ala ali İbrahim
inneke hamidun mecid.
İnneke hamidun mecid.
Bir daha okuyoruz şimdi. Bu son. Sonra sen tek okuyacaksın ona göre. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammedin
Allahümme salli ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed
kema salleyte
kema salleyte
ala İbrahim'e
ala İbrahim'e
ve ala ali İbrahim
ve ala ali İbrahim
inneke
İnneke hamidun mecid.
hamidun mecid. Kopyaları yakaladım. <laughs> Yok, kopyaya gerek yok. Çok güzel okuyacaksın. Kopya çekmeden.
Ya kopya çekmiyorum.
Arkadaşlara söyleyelim. Kopya çekmek kötü bir şeydir.
Ben kopya çekmiyorum ki onu okuyacağım diye.
Kopya çekmiyorsun. Bu zaten geçti, başka bir dua. Bu duayı geçtik biz. Bunu buraya koyuyorum.
Evet işte.
Şimdi Allahümme salli'deyiz. Tamam mı? Neydeymişiz? Allahümme salli.
Bir şey daha demek istiyorum.
Hı.
Videonun ortası mı şu an?
Şu an videonun tam ortası.
Tamam. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söyleyeceğim.
Evet. Hadi o zaman videomuzu bir okuyalım. Beğensinler, öyle like atsınlar.
Videomuzu neden okuyoruz?
Neden? Desinler ki ya bu Ahmet Bayram ne güzel okudu ya desinler. Like atsınlar. Tamam mı?
Tamam.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli
Allahümme salli
ala Muhammedin
ala Muhammedin
ve ala ali Muhammed
ve ala ali Muhammed
kema salleyte
kema salleyte
ala İbrahim'e
ala İbrahim'e
ve ala ali İbrahim
ve ala ali İbrahim
inneke hamidun mecid.
İnneke hamidun mecid.
Evet, bu duayı da namazlarımızda okuyoruz. Peygamberimize selavat var bu duanın içinde, biliyor musun Ahmet? Çok güzel bir dua. Arkadaşlarımıza da bu duayı her zaman okumayı tavsiye ediyoruz ve hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Son olarak da yine Ahmet Bayram hatırlattı. Videomuzu ne yapacaklar?
Hem beğenecekler hem de abone olacaklar ama istemeyenler beğenmesin. Yani hep zorlana yok.
Peki. Zorlama yok. Zorla güzellik olmaz.
Evet, zorlana her şey olmaz.
Evet. Peki. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.